Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yeni bir etkinlik hakkında konuşacağız. Oyuna yeni gelen bir güncelleme ile birlikte labirent etkinliği geldi. Bunun için e, bir ile doksan dokuzuncu eyaletlere geldiği için ben de e, yedinci eyalette yanlış hatırlamıyorsam ilk eyaletlerde bir hesap açmıştım. Daha önce Tiran etkinliğini göstermek için. Şimdi o hesabıma giriyorum. Aynı zamanda e, Don Ejderhası Tiran'ı da gelmiş. O da başlayacakmış yakında. Evet, gördüğünüz gibi bu gece e, Don Ejderhası Tiran'ı da ilk olarak başlıyor. Ama onun dışında esas e, göstermek istediğim etkinlik labirent etkinliği arkadaşlar. Labirent etkinliği için de fırınımızın on dokuz seviye olması gerekiyordu. Ben de bugün hızlıca seviye kastım. E, ama maalesef ki kaynaklarım yeterli gelmedi bu kadar hızlı bir şekilde seviye basmaya. O yüzden ben de mecburen sırf size video olsun diye bunları şimdi elmasla alacağım kaynakları. Normalde kesinlikle kaynaklara elmas harcamıyoruz arkadaşlar. Ama şimdi dediğim gibi ben sizlere gösterebilmek için, e, burada elmaslarımı harcayacağım. Zaten, e, yedinci eyalette bir, e, yani hiç ilgilenmediğim bir hesap. Sadece size video olsun diye açtığım bir hesap. E, o yüzden de hani burada, e, bir önceliği yok benim için. Hani elmasları harcamamın bir sıkıntısı yok zaten. Ha, zaten sıkıntısı olsaydı da yine sizler için harcardım. Orası ayrı mesele tabii ki. Şimdi ilk olarak fırın yükseltmesi için gerekli kaynakları ayarlayalım. Evet, şimdi de elç-, elçilik ve, e, şeyi hızlandıracağız. Bekleyen inşaatlarımızı. Bu inşaatlar bittikten sonra fırınım, fırınımızı on dokuzuncu seviyeye yükselteceğiz ve tekrardan hızlandırıcı kullanacağız. Bu arada uzun süre oyuna girmeyince böyle Tundra'ya don-, dönüş etkinliği adında bir şey geliyor. Orada da bu tarzda günlük ödüller oluyor. Onları da, e, topluyorum. Böyle bonuslar veriyor işte eğitim hızlandırıcı, inşaat hızlandırıcı gibi. Yani oyuna tekrar bağlanmanızı sağlamak için yapılmış şeylerden biri. E, şimdi yükseltmelerimiz de tamamlandı. Artık fırınımızı yükseltebiliriz. Bundan önce pedi de etkinleştirelim. Süresini kısaltsın.
Evet, şimdi hazırız artık. Evet, bakalım şimdi labirent etkinliği gelecek mi hemen? Evet, e, paralı asker fantomları tekrar bir yeraltı tesisi inşa etmişler. Şehirlere saldırılar düzenlemek için yönetim üssü olarak kullanacaklarmış. Evet, ne işler çevirdiklerini öğrenelim diyor Bahit'e. Evet, labirent burada komuta merkezinin orada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu size bahsettiğim yeni gelen labirent etkinliği. Hemen girip bakalım hep beraber. Yer altında nelerin kol gezdiği belli olmaz. Savaşa hazır ol demiş. Evet, birden fazla bina var. Dünyanın kalbiyle başlıyoruz ilk olarak. Burada sen yer altında dolaşan düşmanlardan çok daha güçlüsün diyor. Hızlı mücadele kullanıma açık diyor. İstersek buradan hızlı mücadele de yapabiliyormuşuz. Ama ben öncesinde yavaş bir şekilde ilerleyeceğim. Ne olduğunu görmek istiyorum çünkü. Bunlar da ödüller olsa gerek. Labirentte eşik ödüllerinin kilidini açmak için kullanılabilecek kadim bir makine parçası diyor. Labirent mağazasında ögeler almak için kullanılacak en, ender ışıldayan bir kristal diyor. Bu kristalleri toplayarak kendi mağazasına alışveriş yapacağız demek ki. Bunu da zaten biliyoruz, donanım eşyası. Burada savaş raporlarına bakabiliyormuşuz arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, labirent var. İlk olarak dünyanın kalbinden başlıyoruz mücadeleye. Bir de liderlik tablosu da var. kırk beşinci aşamanın üçüncü kademesine kadar gelmişler. Biz daha birinci aşamanın birinci kademesindeyiz. Tabii ben çok güçsüz olduğum için daha ilk aşamalarda bile zorlanabilirim. Ama hızlı mücadeleden başka şansımız yok sanırım. Buradan üstüne bastığında mücadele başlamadı çünkü. O kendi kendine gitti bu. Bunu nasıl durduracağız? Atla mı diyeceğiz? Var ya, bu kendi kendine üçüncü aşamanın onuncu kademesine kadar gitti arkadaşlar. Tüm bu ödülleri topladık. Toplamda otuz aşama geçmişiz. Yani bunu niye biz kendimiz hızlı olmadan yapamıyoruz hiç anlamış değilim. Bir görseydik ne oluyor ne bitiyor, kendimiz mücadele etseydik anlamadım gerçekten. Topladığımız ödüllere bakalım. Kadim uygarlıklardan kalma muhteşem bir yadigar demiş. Bunu açarak yeraltı temalı dekorasyonlar, mitik genel kahraman parçaları ve başka ögeler alabilirsiniz demiş. Yani bu sandığın içinden ya mitik kahraman parçası çıkacak ya da işte e, dekorasyon tarzı şeyler çıkacak belli ki. Onun dışında kahraman donanımı T P için gerekli olan şeylerden var. Yine e, mitik donanım da çıkma ihtimali olan kahraman donanımları var.
Bu da ödüllerin kilidini açmak için diyor. Bunu henüz tam bilmiyorum. Ama bu da kendi mağazasına alışveriş yapmamızı sağlayacak. Onu biliyorum. Evet. Bu da e, bunun bir alt modeli gibi bir şey. Bir alt düşük ihtimallisi. Zaten detaylarda da ihtimallerin daha düşük olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Artık ben bunu direkt mor olmasına, sarı olmasına anlayabiliyorum. Hani detaylara bakmadan hangisinin yüzdesinin daha yüksek olduğunu. Evet, böyle hızlı bir ilerleme yaptık. Şimdi e, tekli mücadele artık başlayabiliyoruz sanırım. Bir mücadele edelim bakalım. Eşitlenmiş bir şekilde. E, ben şimdi burada mücadele et demeden önce bir rapor falan bakayım. Gerçi raporlarda da bir şey yok. Böyle geri çıkalım. Buralarda bir bilgi. Bu arada da aşama ilerledikçe ödüller açılıyor arkadaşlar. Şu an bu iki ödülü toplamışız. Ee, ne diyor? Kahraman Tapınağı diyor. Bizim için birlik savunması çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu eşya da önemli eşyalardan biri. Bunu adamıza koyup geliştirmemiz lazım. Ne kadar seviye artıyorsa o kadar arttırmamız lazım. O yüzden güzel bir ödül. Onun dışında evet, ee, bu ödülden daha da veriyor. iki adet, üç adet, dört adet. Bu bizim bayağı bir yükseltmemizi sağlayacak. Onun dışında mitik donanım veren var. Kahraman donanımı veren var. Evet, genelde kahraman donanım sandığı var. beş tane de mitik parça veren kısım var başlarda. Onun dışında bu bina ve kahraman donanımı sandığı veriyor arkadaşlar. Şimdi bu kurallara bir bakalım bakalım ne anlatıyor bize. Yerin altına unutulmuş bir dünya yatıyor. Bu keşifler, bu kaşifler bu dünyanın gizemlerini ortaya çıkarmaya kararlılar. Yeraltı dünyasını örten hareket halindeki bir sis. Bu nedenle keşfedilebilir bölgeler günlük olarak değişiyor. Farklı seferler niteliklere sahip farklı bölgelerdeki zorlukların üstesinden geleceksin demiş. Evet, hepsinin günü farklıymış arkadaşlar. Cesurların diyarı pazartesi ve salı açılıyormuş. Burada kahraman donanımı ve kahraman özel donanım nitelikleri geçerliymiş. Yani bu pazartesi salı günü açılan Cesurların diyarında arkadaşlar sadece sizin oradaki üç tane kahramanınızın kendi donanımları ve e, oradaki özel silahları onlar etkili oluyor. Onların istatistikleri etkili oluyor. Yani kahraman odaklı bir gün oluyor pazartesi salı. Bu yüzden siz o günlerde e, eğer varsa beş tane arena için yaptığınız kahramanınız, onların e, kendi eşyalarını da üç kahramana aktarın arkadaşlar. üç kahramanı yükseltin sadece. Ben zaten videolarımı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Kesinlikle çok sayıda kahramana eşya, donanım eşyası dağıtmıyoruz.
Bir tane nişancı, bir tane mızrakçı, bir tane de piyade olmak üzere sadece üç, üç kahramanınıza donanım yükseltmenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü bizim için önemli olan sadece o üç kahraman oluyor. Gerekli yerde e, kıyafetini çıkarıp başka bir kahramana giydirebiliyorsunuz zaten. Eğer başka bir kahraman kullanmanız gerektiği durumlar olursa da bu şekilde kıyafet değişikliği yapabiliyorsunuz. Yani sadece benden tavsiye arkadaşlar, daha önceki videolarımda da demiştim zaten, sadece üç kahramana kıyafet giydirmeniz. Bunun faydasını da bu pazartesi salı günkü etkinlikte göreceksiniz zaten. Eğer dağıttıysanız kıyafetleri toparlayın mutlaka bu etkinlik öncesinde. Canavar mağarası çarşamba ve perşembe günleri açılıyormuş ve petlerin nitelikleri geçerli oluyormuş arkadaşlar. Pet yetenekleri varsayılan olarak devrede oluyormuş. Bunların etkileri ise birikmezmiş. Bunların etkileri birikmezden kasıt ne, onu anlayamadım açıkçası. Varsayılan olarak devrede ise bütün pet özellikleri aynı anda aktif gibi algılıyorum ben bunu açıkçası. Birikmezden kastı şu, şu olabilir. Bu hafta bütün pet özelliklerini aktif bir şekilde varsayılan olarak görüyor. Haftaya da o özelliklerin üstüne yeni özellikler eklenmiyor. Yani mevcut yüzdelerle devam ediyor. Onu anlıyorum. Başka da hani ne çeşit bir birikme olabilir? Muhtemelen bu dediğim gibidir. Burada da sadece pet özellikleri ön planda olacakmış. Yani siz mümkün olduğunca açılan maksimum petinizi açmanız lazım arkadaşlar. Zaten biz petlerde ne yapıyorduk? Ee, orantılı gitmeye çalışıyorduk. Neden orantılı gitmeye çalışıyorduk? Çünkü e, başlangıçtaki geliştirmeler daha yüksek geliştirme yapıyor. Zamanla kullandığınız eşyalar size daha az geliştirme veriyor. Ama aslında totalde e, yaptığı etki değişmiyor. Atıyorum yüzde üç bir pet veriyorsa, ilerleyen seviyelerde yüzde bire düşüyorsa etkisi, onu artık arttırmanın bir manası yok. Yeni gelen petin peti arttırıp oradan yüzde bir almaktansa yüzde üç almak daha mantıklı. Yani oranları tamamen e, sallıyorum şu an, misal vermek için söylüyorum. Ama her zaman petleri eşit götürmekte fayda var arkadaşlar. E, bir pete yüklenmemek lazım. Bir tanesini sadece aşırı güçlendirmemek lazım. Onun yerine dengeli bir şekilde arttırmak lazım ki bizim istatistiklerimiz de dengeli artsın. Zaten bunu yaptığınızda da bu çarşamba perşembe günkü mağarada avantaj elde etmiş olacaksınız. Geldik Işıltaş Madeni'ne. Işıltaş Madeni de çarşamba ve perşembe açılıyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazıları e, aynı günlerde açıyor bu mağaralarla madenlerin. Onlara da dikkat edin. O günlerde hangi özellik ön plandaysa onlara öncelik verirsiniz.
E, buradaki şef tılsım nitelikleri geçerli olur diyor. Tabii e, burada bizim bir biriktirme tavsiyemiz oluyordu biliyorsunuz ki işte yarışmalara biriktirin, işte S V S'ye biriktirin veya işte önemli bir etkinliğe biriktirin gibi. E, bu biriktirme durumu sizin burada geri düşmenize neden olabilir. Şef donanımında, şef tılsımında, işte kahraman donanımında vesaire geri düşmenize neden olabilir arkadaşlar. Bu biriktirme olayı burada biz birazcık bize eksi yazacak gibi duruyor. Ama yapacak da bir şey yok. Eğer çok büyük yatırımlarla oynamıyorsanız mecbur biriktirmek zorundasınız arkadaşlar. Hani buradan gelecek ödüller biraz daha az olsun. Yapacak bir şey yok ona maalesef ki. Derin Laboratuvar Cuma ve Cumartesi açılıyormuş. Araştırma Merkezi ve Savaş Akademisi teknolojilerin nitelikleri geçerli oluyormuş. Zaten araştırma merkezinde işte e, bu kaynak toplama ile ilgili, işte kaynak üretimi ile ilgili kısımları hep e, en sona bırakmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Yani hiçbir zaman e, yani önceliğiniz olmasın. Sadece hani o çok kısa süreli başlangıç evresindeki yani bir iki seviyesini geliştirebilirsiniz. O da etkinliklerde sadece, hani durduk yerde değil kesinlikle. E, bir etkinlik olduğunda işte S V S vesaire olduğunda hani araştırma geliştirmesi olan günler için söylüyorum. O çok e, bir iki seviye böyle kısa sürede tamamlanacakları tamamlayabilirsiniz. Ama kesinlikle uzun süre ve çok kaynak gerektiren araştırmaları e, ekonomi kısmına yapmayın arkadaşlar. Yani kaynak üretimi veya kaynak toplama ile ilgili kısma yönelmeyin. Siz araştırma merkezinde öncelikli olarak başlangıçta büyüme kısmına, sonraki aşamalarda ise savaş kısmına yönelmelisiniz. Yani burada zaten savaş kısmına yöneldiğinizde ne kadar faydası olduğunu göreceksiniz bu derin laboratuvar açısından. Burada gerçekten doğru bir araştırma merkezi geliştirmesi yapan kişiler ön planda olacak. Tabii Savaş Akademisi için de e, oradaki teknolojiler de var. Kristal gerektiren işte kristalit, kristalit miydi onun adı? E, kristal parçasıydı galiba. İşte onları gerektiren araştırma merkezi geliştirmeleri de burada ön plana çıkıyor tabii ki. Geldik Karanlık Ocağı arkadaşlar. Karanlık Ocak'ta cuma cumartesi açılıyormuş ve şef donanım nitelikleri geçerli oluyormuş. Bu da bir önceki, iki önceki bahsettiğim şef tılsımında olduğu gibi biriktiren arkadaşlar için bir tık olumsuz olacak. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Oyunun kuralı gereği eğer siz çok büyük yatırımcı değilseniz mecbur yine biriktirmeye devam arkadaşlar. Dünyanın kalbi. Evet, bugünkü bahsettiğimiz dünyanın kalbi pazar günleri açılıyormuş. Biz de pazar günü bu videoyu çektiğimiz için e, hem kahraman donanımı, hem kahraman aleti, hem pet, hem tılsım, hem teknoloji, hem de şef donanımları bugün etkili olacakmış arkadaşlar. Hatta Şafak Adası ve V I P seviyelerinin e, özellikleri de geçerli olacakmış. Yani burada da tamamı diyebiliriz artık. Başka unuttukları bir bonus yok sanırım. Burada da sahip olduğunuz her şey geçerli olacak. Burada seviye on birlik verilecekmiş herkese. Yani e, Seviye beş, seviye altı birlikleriniz olması önemli değil. Herkesin seviye beş şeklinde birlikleri sağlanacakmış otomatik olarak. Evet, birlik sayısı konusunda da sıkıntı çıkarmayacaklarmış arkadaşlar. Hem birlik seviyesi on olacak hem de birlik sayısı fazla olacak. Yani siz yabanda birliğim var, işte intikalde birliğim var diye dert etmenize gerek yok. Bu, onlar bunu etkilemeyecekmiş. Size buradan fazla fazla birlik verecekler. on seviye askerleriniz olacak yeterince yani. Sizin tek yapmanız gereken doğru e, konuşlandırmayı yapmak, işte doğru dağılımı yapmak, askerler arasında düzgün oranlar yapmak. Evet, her bölge için beş mücadele hakkı varmış. beş mücadele hakkından kastettiği yani beş tane yenilgi arkadaşlar. beş tane yenilgi alabiliyorsunuz günlük maksimum. beşinci yenilgiden sonra devam edemiyorsunuz. Haklar günlük olarak sıfırlanıyor demiş. Ama tabii bazı günler sadece tek günlük, bu pazar günü olduğu gibi. Orası da bir sonraki pazar aslında tekrar giriş yapabileceksiniz o mağaraya. Evet, her aşamada ilk kez geçildiğinde zafer ödülleri alınacakmış. Sonrakilerde de yağma ödülleri alınacakmış arkadaşlar. Yani bu da şu anlama geliyor. Siz bir labirenti yaptınız, bitirdiniz, tamamladınız. Sonradan tekrar aynı kısımları tekrar tamamlayabilecekmişsiniz, aynı aşamaları. Yani devamlılığı olan bir etkinlik olacak arkadaşlar. Yani labirent sabit kalacak gibi görünüyor. Bir kere tamamladık bitti diye bir şey olmayacak. Hı, burada da onu anlatmış zaten. Ee, sis oluyor ya mesela pazardan pazara, mesela pazar günü yaptınız, pazar günü bitti, orası sisle kaplanacak ve bir sonraki pazar tekrardan beş hakla oynayabileceksiniz. Sis kalktığında bütün aşamalar sıfırlanacakmış. Yani tekrar birinci aşamanın birinci kademesinden başlayacaksınız. Ve tekrar geçtiğiniz aşamalardan geçerken de bu bahsedilen yağma ödüllerini kazanacaksınız arkadaşlar. Tabii mesela atıyorum bir önceki hafta otuz beş aşama geçmiştiniz. Bir sonraki hafta kırk beş aşama geçtiniz. O kırk beş aşama geçtiğinizde otuz beş tanesi yağma ödülü, on tanesi de ilk zafer ödülü olmuş olacak arkadaşlar. Yani her hafta kendinizi geliştirdikçe daha fazla ödül kazanma şansınız olacak. Her bölgenin birinci ve onuncu aşamalarını geçtikten sonra yağma özelliğin kilidi açılacakmış arkadaşlar. Bölge tekrar açıldığında önceden geçtiğin aşamalardan yağmalayarak ödüller kazanacaksın demiş. Daha ve daha zorlu aşamalar geçebileceksin demiş. Bu da biraz önce bahsettiğim konu oluyor. Evet, bu şekildeymiş arkadaşlar. Burada liderlik tabloları var. Hem kendi eyaletiniz için hem de komşu eyalet için duruma bakabiliyorsunuz. Burası da zaten bin sekiz yüze kadar gidiyor. Bayağı ileriye kadar gidiyor. Evet, bir mücadele yapalım bakalım nasıl olacak. Şimdi e, Ben burada e, normalde oynadığım gibi savunma odaklı bir gelişim yapmadım arkadaşlar. Rastgele yükselttim. Hiçbir şeye dikkat etmedim. Bizim klasik bildiğimiz kriterlere uymadım. O yüzden e, sadece size video çekmek için açtığım bir hesap olduğu için sadece böyle eşitle diyerek göndereceğim. Ama siz e, kendiniz ana hesabınızda bu, yani sizin eyaletinizde bu etkinlik geldiğinde ana hesabınızda oynayacağınız zaman siz mutlaka çeşitli formasyonlar deneyin. Önce hangisini deneyin? Önce beş üç ikiyi deneyin. Sonra altı üç, altı iki ikiyi deneyin. O da olmazsa tam tersini yapın. Yani baştan piyade ağırlıklı bu dediğim formasyonları yapın. O olmazsa tam tersini yapın. Hani farklı formasyonlar deneyin. Hangisi sizin için daha iyi oluyorsa o şekilde ilerleyin. Belki eşitle daha iyi olacaktır. Hani bu ilk defa gelen bir etkinlik için çok net konuşmak mümkün değil. İleride bizim esas ana karakterlerimizin olduğu eyaletlere de bu etkinlik geldiği zaman esas taktikleri o zaman daha iyi verebileceğim arkadaşlar. Savaş raporuna da bakalım. Gördüğünüz gibi yarı yarıya kaybetmişiz. Bizim piyadelerimiz daha güçlüymüş. Hmm, bizim öldürücülük ve sağlık yönden kötü, saldırı ve savunma yönünden iyi çıkmışız. O zaman ne yapalım? Birazcık öldürücülük ve sağlık geliştirmek lazım. Bir deneyelim bakalım faydası olacak mı? Öldürücülük ve sağlık geliştirelim bakalım biraz. Şimdi geliştirdik. Tekrar bir deneyelim bakalım. Birazcık ilerleme kat edebilecek miyiz? Buradan giriyorduk. Yani en azından birazcık ilerleme kat ettik biraz önceye göre. Temin yetmiş K askeri kalmıştı. Şimdi kırk K oldu. Birazcık üstüne düşersek bu aşamaya geçeriz.
Ama şimdilik e, düşmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu çok eski bir eyalet. İlk açılan eyaletlerden biri ve ben çok kısa bir süre önce hesap açtım. Ve daha gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey geliştirmedim. Sadece on dokuzuncu seviye olup labirent açılsın diye fırına abandım arkadaşlar. Her şeyimi fırın yükseltmesine harcadım ki e, seviyem on dokuz olsun ve size labirent videosu çekebileyim diye arkadaşlar. Şöyle bir labirenti sizlere gösterdim. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda doksan dokuzuncu eyaletten sonraki eyaletlere de geldiği zaman e, ana hesabımın olduğu eyalette daha güzel bir video ve daha güzel taktiklerle sizlere yardımcı olacağım. Şimdilik sadece size yeni gelen labirenti göstermek istedim. Bence güzel bir değişiklik olmuş, keyifli olmuş. Bakalım güzel stratejilerle güzel yol kat edebilecek miyiz? Yakında Don Ejderhası Tiranı'nı da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. O da bu gece başlıyor. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.